Dünyanın en büyük canlısıyla tanışın. Karşınızda mavi balina. Boyu neredeyse 30 metreyi bulur. Yani bir basketbol sahası kadar. Ağırlığı mı? 150 tonun üzerinde. Bu 25 filin toplam ağırlığına eşit. Bu dev canlılar okyanuslarda yalnız gezer. Sessizdirler ama çıkardıkları sesler kilometrelerce ileriden duyulabilir. İnanılmaz ama gerçek. Kalpleri bir araba büyüklüğündedir. Dakikada sadece birkaç kez atarlar. Mavi balinalar minik karides benzeri kril ile beslenirler. Her gün 4 tona kadar kril yiyebilirler. Ağızları dev gibi gözükse de boğazları bir tabak büyüklüğündedir. Bu yüzden büyük balıkları yutamazlar. Dişi balinalar 2-3 yılda bir doğum yaparlar. Yeni doğan bir yavru 3 ton ağırlığında doğar. Günde 90 kilo süt tüketir. Annesiyle birlikte uzun yolculuklara çıkarlar. Sosyal canlılar mı dersiniz? Evet, sosyaldirler. Özellikle göç mevsiminde diğer balinalarla buluşurlar. Bazen devasa gruplar halinde yüzdükleri görülür. Ve evet, okyanusun şarkılarını onlar söylerler. Evet, ne yazık ki mavi balinalar nesli tehlikede olan türlerdir. Avcılık, deniz kirliliği, gürültü kirliliği onların yaşamını tehdit ediyor. Onları korumak, okyanusu korumak aynı şeydir. Mavi balina dev bir bedenin içinde nazik bir ruh taşıyan okyanusun kalbi. Her canlı bu gezegenin bir mucizesidir.